Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Ace oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda maçın başlamasını bekliyoruz. Burada maç bazen uzun bazen kısa bir süre içinde başlıyor.
Evet, eşleşmeye göre arkadaşlar. Emir, Mete ve ben bekliyoruz. Oyuncu babamım ben bu arada.
Oyuncu babam babam Kral Emir benim, Kral Mete de Mete.
Evet benim. Ben.
Eşleşme maçındayız. Saat sekiz ile on bir arasında.
Akşam sekiz ve on bir ama.
Evet. Gidip de sabah girmeye
Sıralama başlıyor.
Evet, şimdi hazıra basıyoruz arkadaşlar.
kalkışmayın.
sekiz oyuncunun da basması lazım hazıra ki oyun başlasın.
Evet. İlçe stadyumu gelirse. Ben ne ballıyım ya.
Evet, ilçe stadyumu, güç oyuncuları. Evet.
Arkadaşlar pardon biraz öksürüyorum.
Evet, şimdi o diğer oyuncuya göre ben alacağım. Ya orta saha ya defans alacağım.
Adam da sana göre alacak vardı. Onu söyleyeyim. Adam bekliyorsun.
Yani.
Ha, tamam.
Aa, adam defans aldı.
Ben de Karlz aldım.
Oh.
Adam böyle bekliyor. Bu adam şey alacak.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Kaleciyi
Alıyorum.
Hernandez'i seçiyor arkadaşlar. Çünkü Hernandez bu oyunda online maçta en iyi kaleci arkadaşlar.
Çünkü Hernandez'in bir bug'ı var. Kendi canını çok hızlı bir şekilde dolduruyor.
Evet, diğerleri pek kolay doldurmuyor ama Hernandez arttırıyor canı zamanla.
Belki yeni güncelleme gelip Hernandez'in bug'ını indirebilirim.
O da olabilir.
O zaman haritasına göre kaleci seçilmeye başlanır.
Karşı taraftaki Türk sayısına bakıyoruz.
Hasan.
Ayhan diye biri var. Hasan var.
Hasan.
Lütfi var.
Oo, karşı taraf full Türk.
Esçerez barda.
Bir kişi hariç.
Karşı taraf Esçerez.
Evet.
Yani.
Wakabayashi olduğu için karşı tarafta şu an üstün gibi görünüyoruz.
Bir de Takasugi ve Takine ya. Aslında Takasugi de olabilir ama Takine.
Taki, Taki'yi geç. Ama Takasugi ve Matsuyama zorlar.
Hyuga.
Hyuga da zorlar tabii ki.
Abi aralarında tek zorlamayan bir tane var ya.
Hyuga'yla ben kapışacağım zaten. Matsuyama bana dalmadan pas atmalıyım.
Arkadaşlar şey, babamın Hyuga'ya karşı bir gıcığı var.
Zorlu gerçekten. Ha, bende Hyuga yok mu?
Bir ara.
Var. Fullü hem de.
Abim de full mü onu bilemiyorum.
Hop.
Onu söyleyemiyorum.
Gel bakayım.
Abim de full mü onu söyleyemiyorum. Abi ver pası. Ha, pas ver. Abi.
Ben gidiyorum.
İyi tamam.
Hop. Ve arkadaşlar ilk şutumuz. Dönen şut.
Dönen top.
Mete'de mi?
Sekti. Sekti ama oraya gelmedi.
Hayır. Birazcık Mete atsın istemiştim.
Vur Napolyon.
Vur, vur, vur. Ve no. Kianon Şeta.
Abi bak sen sol tarafta kalacaksın.
Tamam arkadaşlar, şu anda almaya çalışıyorum. Genzo'ya attı.
Biraz da bakalım arkadaşlar, bu oyunun filmi de var.
Hop. Evet, izlemek isteyenler bakabilir. Ve Karlz topu alıyor.
Kal.
Gidin içeriye doğru. Uzak pas. Aa, Hyuga'ya bak sen.
Hyuga'ya karşı gıcık art.
Baba Huyuga'yı unuttun.
Sinirlendim Hyuga'ya.
Baba Huyuga'yı unuttun galiba.
Aha, gücünü azalttım ama süper vuramadı.
Evet.
Arkadaşlar Hernandez biraz nominal buna falan filan.
Bana attı topu.
Hemen baba.
Kals. Kals buradayım.
Ver şu topu.
Kals buradayım. Pas ver Kals. Bana ne bana ne bana ne ben gol atacağım.
Şimdi. Gıcık.
Oo.
Bu arada Genzo güçlüymüş arkadaşlar.
Kes be.
Ve bu ilk gol. Tebrikler Napolyon. Tebrikler Mete. İlk gol Mete'den geldi.
Devam ediyoruz.
Şimdiki golü bakalım. Hyuga'dan mı gelecek bakacağız.
Tabii ki de.
Kaçlı tek.
Aha bak geldi gıcık olma.
Sen babama mı sataşıyorsun? Sen babama mı sataşıyorsun?
İkimiz de alamadık ya.
Ben bu Hyuga'yı tutacağım. Gönder gönder Hyuga'ya gönder. <laughs>
Sentai Tometiari diyor. Arkadaşlar eğer bir karakter, eğer bir kaleci konuşuyorsa demek ki o garanti topu tutacak demektir.
Hyuga sürme ayağında çok.
Kars.
Gönderiyorum topu.
Ama
Nereye ama?
O Oo!
nereye?
Wakabayashi tutmasa.
Ulan Napolyon'un rövaşatası mı vardı lan?
Gel buraya.
Aha. Hyuga topu kaptı. Oo, Takasugi fırlattı.
Abi sen sol tarafa geç.
Evet, sol tarafta oynarsın sen.
Aga be.
Karakter bazen otomatikçe ilerleyebiliyor arkadaşlar.
Abi sen sol taraf.
Ve gol. iki sıfır yaptık.
Abi sol taraftan şut çek.
Evet, sen soldan git Emir. Sen de sağdan git.
Tamam.
Tamam, ortadan gitmeyin.
Sağ sollu at sen.
Aynen, sağlı sollu.
Hop markaj.
Gel bakayım şimdi intikam.
Hı, ödeşme.
Cars. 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 Cars.
Nasıl söyleniyor ya Carl?
Carl.
Carl. Orada T de var ama.
Cars. Bazı yerlerde Cars, bazı yerlerde Cars. Ama doğrusu Cars.
K. Carl. Ya ona mı uğraşacağım ben ya?
Hop.
Carl diyeyim bu kadar yeter. Gönder Mete.
Yandayım Napolyon.
Dur dur süper süper şeyimi yapacağım.
Gönder.
Oğlum bir süper şey hamlemi yapacağım.
Hyuga.
Şut.
Tota!
Dönen topu.
Mete tamamlıyor.
Çinel, no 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 no.
Komikliğimiz de olsun biraz.
Evet. Bak Napolyon'la Hyuga kendi taraflarında duruyor. O taraflarda oynayın.
Hop gel buraya.
Soldan git.
Neredesiniz?
Abi solda. Abi pas ver.
Pas at, pas at. Çok yoruldun.
Çat. Enerjim vardı da.
Ben içeri girmiyorum arkadaşlar. Dönen topu Karlz tamamlamıyor çünkü.
La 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 la.
O yüzden ceza sahası dışında bekliyorum.
Aman ama Hyuga tamamlamıyor.
Hayır, on, o topu dön, döndüremedim.
Hadi topu bu tarafa atın. Hadi Hyuga'ya at topu.
Carlos.
Hyuga'ya. Hyuga'ya atın lan.
Matsuyama.
Hadi hadi Hyuga'ya at. Hyuga'ya.
Babam işe gücü Hyuga'dan <laughs> intikam almak.
Ver şu topu.
Aa, intikam alındı.
Çekil önümden.
Babamın Hyuga'lara takıntısı var maalesef.
Alın arkadaşlar, ileride oynayın.
Pas ver bakayım.
İşte Karlz'ın vazifesi bu.
Ne olur pas ver abi.
Ve gol.
Neyse gol olacağı kesin çünkü gelmiyor.
Bitmiş durumda. Evet. Hernandez olsa canını
Bence
Ya bence
doldurmuştu çünkü.
yenilgi artık kabul etsinler ya.
yani yenilgiyi artık kabul etsinler.
Evet, bir de o var bu oyunda arkadaşlar. Yukarıdaki bayrak, yenilgiyi kabul et bayrağı var.
Eğer eğer bir takım yenilgiyi kabul et derse
Tıklamıyoruz biz.
Ben alacaktım.
şey
Hyuga değil miydi o ya?
Evet öyle.
Geri ver lan Hyuga'ya. <laughs> Ben alacağım Hyuga'dan.
<laughs>
Yok öyle olmuyor işler kanka.
öyle olmaz. Öyle.
Dönen top.
Ben de. Bana ne ben?
Muratan.
Murat Han.
Ama çok güçlü oldu.
Orada Murat Han mı diyor, Murat Han mı diyor?
Aldım.
Ver
Bana ver.
<laughs>
Napo.
Bu sefer, bu sefer ben.
Ver pas.
Orta geliyor. Çok diptesiniz ya.
Aga be.
Yes! Bu gol benim.
Emin.
İşte bu.
Emin misin diyecektim ama attı bile.
Hat-trick!
Evet olsun, önemli değil. Önemli olan takımın kazanması.
Ya bir şey diyeceğim ya. Jito bir şey yapmıyor ki.
Ben de emin ben olmadım.
üç v bir atıyoruz biz. Bak al sen hadi.
Alın.
Ya Hyuga, Hyuga.
Hyuga Hyuga'yı deviriyor. Hyuga Shingo'yu deviriyor.
Abi sen sol taraftan vur. Sol.
Matsuyama da devirir ya. <laughs>
Allah.
Dönen topu bakalım. Napolyon mu?
Ben yapmadım.
Hayır ya.
Ben ben solo oynamayı denedim.
Şu çekerken ortadan çekmeyin diyorum. Kanatlardan çekin. O zaman birbirinizin golüne karışmazsınız.
Ben kanattan çekemiyorum baba.
Çekebiliyorsun. Ceza sahası içinde kanattan gidebiliyorsun aşkım.
Ha, ceza sahasının içinde olur.
Evet abi ya.
Ceza sahasının içinde olur.
Oyunda oyuna başlamadan skill'leri görebildiğiniz için. Ver şu topu Hyuga ya.
Napo, Napo, Hyuga yerde.
Ana.
Bana mı karıştınız siz? Siz bana mı karıştınız?
Abi sen kendi sol kanatından çek, tamam mı? Bak golünü çal. Sola git bakayım.
Evet. Sen de biraz sağa kay Mete. Heh.
Birazcık vuralım vuralım.
Uzakta dur abicim. Uzakta dur.
Varalım varalım.
Uzakta dur. Girme.
Dönüyor to.
Beleşçi.
<laughs> O kadar olacak.
Wakabayashi asrın golünü yiyor sayın seyirciler.
Abi <laughs> yedi
Hat-trick yaptım abi ya.
Evet.
yedi sıfır.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
yedi yedi saniyede bir gol gelir mi?
Aha beni fırlattı.
Baba artık öcünü de alamayabilirsin.
Uf.
Aha o ne be?
Aa, Jito oynadı.
Jito ilk defa iş yaptı.
Evet. Ve pasını da attı.
Jito A F K değil miydi?
Değilmiş, adam sıkılmış demek ki, adam devireyim diye ileri gelmiş.
Vur abicim.
<laughs>
Bu da benim beşinci golüm olsun inşallah yani inşallah yani.
Hadi bakalım. Dönmedi bile.
Tek attım.
Artık Wakabayashi'nin pestili çıkmış bence çocuklar.
Abi bir gel dört dört oldu.
Son yedi saniye, uzatmalar da bitmek üzere. Ya ben de alacaktım o Hyuga'ya.
<laughs> Hayır, bu sefer şut çekmeliyim.
Bitti.
Aa, başarının kilidi açıldı. Sahada hakimiyet. M V P başarısı.
Oo. Bravo.
Ha bak M V P ben oldum.
Bravo.
Ya ben ben beş dört tane gol atmıştım.
Arkadaşlar buradan iki takımın verilerine girip takımı veriliği beğenebiliyorsunuz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.